Merhabalar sevgili dostlar. Bugün günlerden cumartesi. Biliyorsunuz 15. yayınımızı yaptık Gökhan Özbek ve 23 Derece TV ile ortak yayın olarak 15 tane alternatif ana haber bülteni hazırladık. Normalde cumartesi pazar günleri de yapacaktık. Ancak cumartesi pazar günleri bu işin en çok tabii ki yükünü çeken taraf olan Gökhan için artık çok zor ve yorucu bir hal almaya başladı. Üstelik de cumartesi günleri Gökhan'ın kendi özel yayınları olduğu için süreyi kendisine yetiştiremez oldu. Fark etmişsinizdir, birkaç yayınımızın da yüklemesi gecikmişti. O yüzden Gökhan'la beraber şöyle bir karar verdik. Cumartesi pazar günleri ana haber bülteni olmasın dedik. Ben de sizlerle sohbet etmeyi özlüyordum. Biliyorsunuz canlı yayın, soru cevap, sohbet son zamanlarda pek yapamadık. Hatta bu 15 gün içerisinde sadece bir tane yapabildik. Bundan sonra cumartesi ve pazar günleri bizim canlı sohbet günümüz olacak. Öncelikle onu belirteyim istedim. Onun haricinde bugünkü videomuzun konusu erken seçim konusunda acaba ben çok mu iddialı konuştum? Fikrimi değiştirmeye yakın birkaç veri de var elimde açıkçası. Onu da size paylaşmak istedim. Biliyorsunuz ben ne demiştim? Bilmediğime bilmedim derim. Yanıldığım konularda da şu konuda yanılmışım derim. Şimdi yanılmışım diyemiyorum henüz ama yanılma ihtimalim olabilir. Belki de çok küçük bir ihtimal olarak görüyorum bunu hala ama belki de erken seçim olabilir diyorum 2020 yılı içerisinde. Bunun için de en makul tarih bana Ekim ayı gibi, Ekim'in 4'ü gibi geliyor. Olmazsa tabii 11'i, 18'i ve sonrası olabilir. Sonraki pazar olabilir ama öncelikle fikrimi güncelleme ihtiyacı hissettiren şey ne? Ondan bahsedeyim size. Birkaç kişiyle siyasetin çok çok eskisi olan, siyasette çok tecrübeli olan birkaç kişiyle, hala siyasetin içerisinde olan gene çok tecrübeli olan birkaç kişiyle konuştuğumda bana dediler ki Kemal sen baskın seçim olmaz diyorsun ama şöyle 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 sebepler var. Bence bunu takip etmelisin dediler. Neyi söylediler? Gösterge olarak takip edilmesi gereken göstergeler olarak. Mesela Devlet Bahçeli'nin önerilerinin siyasi partiler kanununda yapılması düşünülen önerilerin gerçek olup olmayacağı. Yani bu kanunlar geçerse kesinlikle baskın seçim var demektir. Buna zaten ben de katılıyordum. İkincisi benim çok önemsemediğim, benim çok ciddiye almadığım bir konuydu. Ayasofya konusu. Ama Hem sağdan hem soldan siyasetçiler bunun toplum üzerinde çok büyük etkilerinin de olabileceğini söylüyorlar ki bir tanesi mesela çok kıymet verdiğim bir abim dedi ki yani Ayasofya bir seçimlik meseledir. Çok mantıklı. <laughs> Yani bir seçimlik mesele ne demek? Ayasofya'yı bugün açtınız, 3 yıl sonraki seçime hiçbir faydası olmaz. Ve Ayasofya'nın seçim yatırımı olduğunu da biliyoruz malum. O zaman eğer 2 Temmuz'da Ayasofya açılsın kararı çıkarsa ve Ayasofya hani cami olarak açılsın kararından bahsediyorum. Ayasofya zaten ibadete açık da 5 vakit namaza açılırsa şeklinde bir karar çıkarsa o zaman seçim beklemek lazım. Bu bana çok mantıklı geliyor açıkçası. O yüzden önümüzdeki dönem seçim olup olmayacağını, baskın seçim olup olmayacağını neyden takip etmemiz lazım? Birincisi Meclis Devlet Bahçeli'nin önerdiği düzenlemeleri yapıp öyle mi tatile girecek ya da hiç mi tatile girmeden seçim istenecek ya da Devlet Bahçeli'nin önerdiği düzenlemeler yapılmadan meclisin tatile girip girmeyeceği meselesi seçim için önemli. İkincisi Ayasofya Camii ile ilgili 2 Temmuz'da Danıştay'ın kararı sonrasında Tayyip Erdoğan'ın hareket tarzı belirleyici olacak belli ki seçim takvimi için. Ama gene de çok yanılmış sayılmam çünkü ben baskın seçim beklemiyorum derken hep söylemiştim. Eylül'den önce bir seçim beklemiyorum. Hatta deyip eklemiştim 2021'den önce bir seçim beklemiyorum. Asıl güncelleme noktam şu: 2021'e kadar bir seçim yapılmazsa Tayyip Erdoğan'ın iradesiyle yahut iradesi dışında bir seçim olmazsa 2021 sonuna kadar zaten 2023'e kadar bir seçim olacağını öngörmüyorum diyebilirim. Yani seçenekler bir tane arttı sadece. Baskın seçim gene çünkü biz bu seçim iddiasıyla mesela Gökhan'la iddiaya girdiğimizde baskın seçimi ilk konuşmaya başladığımızda hatta şimdi maalesef tutuklu arkadaşımız Mustafa Selanik Ocak ayında biz bu iddiaya girmiştik. O Haziran'da seçim olabilir demişti. Onu söylediği için de tutuklu zaten. Yani dünyanın en saçma ülkesinde yaşadığımız için Haziran tweetlerini, Haziran'da seçim olacak tweetlerini Haziran'da darbe olacak diye bir taraflarıyla okudukları için Mustafa Selanik tutuklu mesela. Haziran'da zaten seçim olmayacağı aşikar. Haziran geçti gitti. Bir kere orada yanılgımız yok. Ama dediğim gibi ben Eylül'den sonra bile çok zor olacağını düşünüyordum. Bunu da söylüyordum ama şimdi diyorum ki eğer bu iki kararı alırlarsa belli ki bizim anketlerimizin de aksine kendilerinin Ekim ayına doğru oy oranlarını yükselteceklerini, 50+1'i yeniden geçebileceklerine dair kafalarında bir simülasyon var demektir. Bence bunu yapamayacaklar. Ama niye Ekim mesela? Bunu da gene çok tecrübeli bir abimden öğrendim. Geçmişte sağda siyaset yapmış bir abimiz bu. Hani herkesin tanıdığı çok ünlü bir abimiz. Dedi ki sağ iktidarlar da bunu bilir, sol iktidarlar da bunu bilir. Türkiye'de herkes bilir ki siyaset yapan Ekim ayında, Eylül sonunda yapılan seçimler iktidara yarar. Niye? Hasat zamanıdır. Köylünün cebine para girer. İlçelerdeki esnafların, tüccarların cebine para girer. Şehirde fiyatlar nispeten ucuzlar. O yüzden Türkiye ekonomisinin %10'u kadar olan bir para 1-2 ay içerisinde piyasaya dolaşıma girmiş olur. O yüzden de ekonomi nispeten iyi gözükür. O aylarda seçime gitmeyi iktidarlar tercih eder dedi. Çok makul. O yüzden zaten biz de yıllardır ne zaman seçim tahmini yapsak iktidarın isteğiyle olursa Eylül'den sonra, iktidara rağmen olursa kıştan sonra, yani o ayazı yedikten sonra olur diye zaten söylüyoruz. O abimizin görüşü de bunu doğrular nitelikte. O yüzden seçim olur mu? Hala çok küçük bir ihtimal olarak görüyorum. Ama seçimin Ekim ayına kadar gelmesi için iki göstergeyi takip etmek lazım. Bir tanesi mecliste yapılacak siyasi partiler kanunu ile ilgili MHP'nin ve Devlet Bahçeli'nin önerileri. İkincisi Ayasofya meselesi. Şimdi Devlet BAHÇELİ demişken bir sitemimi de iletmek istiyorum. En beklemediğim liderdir Devlet BAHÇELİ. Benim anketlerle vesaireyle uğraşmaz. Yani bunların toplumu yönlendirme gücü olmadığını bilecek kadar zeki bir adamdır. Bir de Devlet BAHÇELİ çok oturaklı bir adamdır. Böyle çok affedersiniz öyle otaboka da laf yetiştirecek falan bir tarzı yok adamın. O yüzden Devlet Bahçeli'den hiç beklemiyordum <laughs> anketçilere ve anketimize laf atmasını. Onunla ilgili bir tweet de attım. Ben 8 seçim geçirdim. Mesela bakın Fahrettin Altun'un yaptığı o kadar zoruma gitmedi. Niye? Adam bununla memur edilmiş bir propaganda müdürü gibi bir şey. Yani iletişimcilik nedir yani? Onun yazdıklarını hiç umursamadım ama bir siyasetçinin, Devlet BAHÇELİ gibi tecrübeli bir siyasetçinin insanın meslek onuruna dokunacak şekilde sahte anketler, işte yönlendirilmiş ısmarlama anketler falan insanın çok zoruna gidiyor.
Lütfen bunu yapmasınlar yani. Lütfen bunu yapmasınlar. Ya biz şey değiliz, satlık insanlar değiliz, biz kiralık insanlar değiliz. Biz de herkes gibi işini, mesleğini yapmak zorunda olan insanlarız. Biz işimizi zaten sizin yani o Bahçeli'nin iddia ettiği gibi veya propaganda müdürünün iddia ettiği gibi işimizi birinden para alıp öyle yazıyor olsak ya 2-3 seçimde zaten yok olup gideriz. Ama bakın ben 8 seçim geçirdim. Bu 8 seçimin sadece ikisinde yanıldım. O ikisinin de yanıldığım iki seçimde de üstelik MHP'yi tam bildim. Yani Türkiye'de bir tane MHP'nin oy oranı uzmanı varsa o benim zaten. Kaldı ki verdiğimiz anketlerde de MHP'nin oy oranı öyle yerlerde falan değil. Zaten bütün anketçiler de, bütün siyasetçiler de bilir ki MHP'nin kitlesini ankette yakalamak çok zordur. Hele bu dönemde daha zor çünkü ne tam iktidar ne tam muhalefet, seçmen kendisini saklıyor dahi olabilir. Belki de bizim söylediğimizin 2, 2,5 puan, 3 puan üzerinde de alabilir. 1 puan, 2 puan altında da alabilir ama bu daha düşük bir ihtimaldir mesela. Üstünde alma ihtimali daha yüksektir. Ama hadi diyelim ki yanıldık. Ya bizim yanılmamız birilerine satıldığımızdan falan olmaz. Yani işin bir yerinde bir hata yapmışızdır veya konjektör doğru anket yapmaya çok uygun değildir. O yüzden yanılmışızdır. Yani niye benim zoruma giden şu siyasetçiler sanki dünyanın en temiz toplumu siyasetçilermiş gibi ya işlerine gelmediği zaman anketçileri namussuz, satılık. Böyle zannediyorlar herhalde. Ya da bu kadar kolay mı insanların meslek onuruna, namusuna falan söz etmek? İşte Süleyman Soylu'nun Saygı Öztürk'e yaptığı densizlik mesela. Densizlik değil, çok daha ağırını hak ediyor da işte oturduğu makamdan dolayı çok daha ağırını söylemiyoruz. Yani ya lütfen yani siyasetçiler siz evliyasınız da çok affedersiniz biz veledi zinalar mıyız yani? Nedir derdiniz bizimle? Ya kardeşim MHP'yi %6, 7, %5, 4,5 gösteren anketler vardı. Sizin şu anda ittifak yaptığınız partilerin anketleriydi bunlar. Onların anketçilerinin anketleriydi. 7 Haziran'da sizi 5, 6, 7, 8 gösteren anketler vardı. Barajın altında gösteren anketler vardı. Sizi %17 tahmin eden 2 bilemediğiniz 3 anket vardı. Bunun bir tanesi Avrasya Araştırma'ydı. 1 Kasım'da MHP'nin oy oranını doğru tutturan tek araştırma şirketiydi Avrasya Araştırma. Son 24 Haziran seçimlerinde AKP'yi ve CHP'yi bilemedim mesela. Bilemediğim partilerde. Ama benim çok iyi bildiğim bir şey vardı. MHP'nin oy oranını Türkiye'de tutturan, tam olarak tutturan tek araştırma şirketiydim ben son seçimde. Onu geçtik son yerel seçimde. MHP'nin sadece Manisa Büyükşehir Belediyesi'ni alacağını, Adana'yı, Mersin'i kaybedeceğini ama Taşra'da AKP'den inanılmaz sayıda belediye kazanacağını, İttifak yapmazsa da daha da fazlasını kazanacağını söyleyen kişiydim ben. Benden başka hiç kimse MHP adına doğru danışmanlık yapan anketler yayınlamadı ki. Siz şimdi bana o muameleyi yapıyorsunuz. Yani ben kendime o muameleyi yaptırtmam. Ben kendi onuruma laf söyletmem. Ben meslek ahlakıma laf söyletmem. O bizim namusumuz çünkü. Siz namusunuza laf söyletir misiniz? Çok basit, diyorum ki benim verilerimi incelemek isteyen her partiye, bakın devlet kurumundan bahsetmiyorum, asla vermem. Ama benim verilerimi incelemek isteyen her parti bana telefon eder. Benim telefonum falan açık. Herkesin bildiği adam, öyle gizli saklı yaşayan bir adam değilim. Ofisimi gizliyorum çünkü saldırıyorlar. Ofisim resmi adresinde değil çünkü saldırıyorlar. Ne diyordum? Bana telefon eder, der ki Kemal Bey şöyle bir anket yayınlamışsınız. Anket verilerinizin, ham verilerinizi görebilir miyiz? İnceleyebilir miyiz? Bir uzman arkadaşımız var, bakabilir mi? Hay hay derim, gelin bakın. Çok basit. Çok basit yani. Hiç değilse elinizde sağlam bir veri olur. Elinizde size ışık tutabilecek bir veri olur. Bedavaya da veri elde etmiş olursunuz. Daha ne istiyorsunuz yani? Niye bizim onurumuza, meslek ahlakımıza laf söylüyorsunuz? Biz Sayın Devlet Bahçeli'nin ekonomist kendisi, öğretim görevlisi. O hayatına hiç laf söyledik mi? Biz de yani hiç kimse söyleyebilir mi? Böyle bir haddi olabilir mi insanların? Tanımadığı insanların üstelik. Benim Sayın Devlet Bahçeli ile oturup konuşmuştum. Bir samimiyetim yok. Beni hiç tanımıyor. Hiç tanımadığınız bir insanın meslek namusuna 70 yaşını aşmış insansınız. Nasıl böyle kolay laf söyleyebilirsiniz yani? Bizim çoluğumuz çocuğumuz yok mu? Bizim ailemiz yok mu? Sizler dokunulmazsınız. Sizler Allah'ın gölgesi misiniz? Yani bana laf söyleyenin değil Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı da olsa aynı karşılığı ben veririm. Misliyle karşılık veririm ki dün yaşına hürmeten, siyasi tecrübesine hürmeten çok zayıf yazdım. Çok zayıf yazdım. Bir de bizim adımızı açıkça anmadığı için çok zayıf yazdım. Yani benim hep söylüyorum mesela Süleyman Soylu o densizliği bana yapsaydı bildiğin çok daha ağır karşılığını alırdı. Yani hiç de korkmam yani, yok tutuklanırmışım, yok bana şunu yapar, hiç de korkmam. O lafı yemem yani, ben o lafı yutmam. O yüzden rica ediyorum, birbirimize kötü konuşmak zorunda kalmayalım. Özellikle hiç tanımadığımız insanlar için kötü konuşmak zorunda niye kalalım? Beni tanımıyorsunuz ki. Benim çalışma tarzımı bilmiyorsunuz. Hayatım boyunca MHP'nin kapısından adım atmamışım içeriye. Belki yüzlerce anketçi sizin kapınıza geldi. İş verin, işte şunu yapalım, bunu yapalım, şöyle uçalım, böyle kaçalım. Anketçilerin işi budur da çünkü. Yani bunu da ayıplamam da. Hani kapınızda yatmış bir adam değilim. Sizden iş istemiş bir adam değilim. Sizden para istemiş bir adam değilim. Bana para vermezseniz şunu yapacağım, bunu yapacağım demiş bir adam değilim. Nasıl emin olabiliyorsunuz bizim meslek onurumuzu satabileceğimize bu kadar kolay?
Yani kimse kusura bakmasın, biz de karamürsel sepeti değiliz. Biz de bir anadan babadan olduk. Bizim de onurumuz, gururumuz var. Yani rica ediyorum siyasetçilerden, bu Devlet Bahçeli'nin söylediğinin hayrı da bu olsun. Anketçilere sarmayın. Allah aşkına yani anketçilere sarmayın. Siyasetinizi yapın ya. Siz siyasetinizi doğru yapın da anketçilerin yanıldığı yüzlerce oldu, bir daha yanılsınlar. Yani kimse buhran zamanında iktidarı düşlemek vatana ihanettir diyeceksin. Siyasetçi olarak, yani siyasetten kendini tamamen çekeceksin. Sonra Avrasya Anket'in iş yapma tarzına laf söyleyeceksin. Kusura bakma yani. Önce bir siyaset yap derler adama. Önce bir siyaset yap yani. Sonra Avrasya Araştırma beğenmezse, Avrasya Araştırma'nın anketi tutmazsa o zaman dilediğini söyle. Seçimden sonra söyle. Ama seçime kadar bir sabredin Allah aşkına yani. Kaldı ki bizim anketlerimiz bugünü yansıtıyor. Seçime kadar kim öle kim kala. O köprünün altından hangi sular akar yani bilmiyoruz ki ne olacağını. Bizler müneccim değiliz. Bizler müneccim değiliz. Benim cinlerle falan ilişkim yok. Ben geleceği de görebileceğime de inanmıyorum. Haşa, herhangi bir kişinin gayipten haber vereceğine de inanmıyorum. Ben araştırmacıyım. Ben bugünü gözlemliyorum. Sonra Halep oradaysa arşın burada. Gitsen de bana güvenmiyorsan güvendiğin başka bir araştırma şirketine anketini yaptır. De ki o ankette böyle çıkmış ama bizimkinde de böyle çıkmış. Yani o adam oraya satılmış, bu adam buraya satılmış demenin ne anlamı var? Türkiye'de onlarca anket şirketi var. Beğenmiyorsan Halep oradaysa arşın burada, bir tane de sen yaptır. Öyle anketlerde yüksek çıkmakla, düşük çıkmakla seçim sonucu değişecek olsa bütün partiler salak değil herhalde. Sizler de aptal insanlar değilsiniz. 10 tane araştırma firması kurdurun. 10 tane araştırma firması her gün MHP tek başına iktidarda desin. İktidara gelirsiniz belki. Böyle kolaysa bunu yapalım. Niye bu partiler aptal mı? AKP aptal mı? 100 milyonlarca dolar para harcıyor seçimden seçime kampanyasına. Öyle yapacağına AKP'nin beraber çalıştığı 30 tane araştırma firması var. 30 tane araştırma firması. Biz AKP hariç bütün partiler barajın altında diye 3 ay boyunca yayın yaparlar. Her gün bir de anket yaparlar. Nasıl olsa sorgulayan da olmaz. Bütün partiler barajın altında kalır. AKP 600 milletvekili alır. Size niye muhtaç olsun mesela? Değil mi? Mantıklı olmak <laughs> lazım. Ya anketçilerin böyle bir gücü yok. Anketçilere bir partiyi yüksek göstersin, düşük göstersin diye para verilmez. Veren de bildiğin geri zekalıdır. Çünkü anketçilerin böyle bir gücü yok. Sayın Devlet Bahçeli, yani size benim vereceğim bedava danışmanlık hizmeti de bu olsun. Bakın ne diyorum bir anketçi olarak, anketçilerin ve anketlerin seçim sonucunu değiştirecek bir gücü yok. Buna inanmayın. Velev ki Bana inanmadınız. Anketçilerin böyle bir gücü olduğunu ve sizin partinize kötülük yapmak için, CHP'ye ya da İYİ Parti'ye iyilik yapmak için böyle anketler yayınladığını inanıyorsunuz. O zaman çok basit. Dünya kadar hazine yardım alıyorsunuz. Bir şirketi kurmak 3000 lira. Verin 1000 tane 3000 lira. Yani verin 3 milyon muhasebecinize yetki. Size 1000 tane araştırma şirketi kursun. Sabahtan akşama kadar da MHP'nin oy oranı %50 diye yayın yapsınlar. Görür bakarız seçimden sonra %50 olmuş mu olmamış mı? Sevgili dostlar, bugünlük bu kadar. Cumartesi ve pazar alternatif ana haber bültenimiz olmayacak. Pazartesi olacak. Bugün akşam 9'da ve yarın akşam 9'da canlı sohbetimiz olacak. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.